Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda balıklardaki kabızlık sorunu neden olur ve çözümünü anlatacağım size. Videoya başlamadan kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bana soracağınız soruları da Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Instagram adresimi yorumlar kısmına sabitliyorum. O linke basarak kişisel Instagram hesabımdan bana sorabilirsiniz. Instagram hesabımı takip ederseniz de ilerleyen günlerde yapacağım çekilişten de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle balıklarımıza yem verelim. Karidesler bir ortaya çıksın. Sizler de onları bir görün. Şöyle bir yemi açabilirsek. Evet. Şöyle birazcık alalım. Hem görsel olarak karidesleri size göstermiş olurum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, öncelikle akvaryumumuzun suyunu değiştirdik. Yeni budamaları yaptım. Bakın fotosentezi görüyorsunuz. Çok güzel bir <laughs> su değişimi yaptım. Bayağı bir pislik çıktı açıkçası. Mikralarda kararma var. Bunun nedenini hem aydınlatma çok yakın olduğu için, bir de karbondioksit olmadığı için olduğunu öğrendim. Şu an karbondioksit taktım. Yeni yeni köpürmeye başladı. Birazdan kabarcık vermeye başlayacaktır. Her neyse, konumuz kabızlık. Balıklar neden kabız olur ve bunun çözümü nedir? Bunları size anlatacağım. Arkadaşlar, bir balığın kabız olması için sürekli protein ağırlıklı beslenmesi gerekiyor. Nedir bu proteinsel besinler? Mesela Tetra'nın diskus yemi en bilindik protein ağırlıklı bir yemdir. Bir balığı sürekli bu yemlerle beslerseniz balığınız bağırsakları kabızlaşır. Nasıl insanlar sürekli aynı böyle katı yemekleri yiye yiye kabız oluyorsa balıklar da aynı şekilde. Sürekli hayvanlara proteinsel ağırlıklı yemler verirseniz balığınız kabız olur. Peki bunun çözümü nedir? Yani balığım kabız oldu, ne yapmam gerekiyor? Balığınızı bir gün aç bırakın arkadaşlar ve bitkisel ağırlıklı beslenmeye artık adapte edin hayvanları. Bazı balıklar proteinsel ağırlıklı beslenebilir. Bu tür balıklara da bir diyet programı hazırlamanız gerekiyor. Şimdi balıklara diyet programı olabilir mi? Oluyor arkadaşlar. Ben bazen ben de eski takipçilerim bilir. Dubai Masfalar vardı. Bayağı bir eskiden de Yunuslarım vardı. Şimdi Dubai Masfalar bitkisel ağırlıklı beslenen balıklar. Yunuslar da proteinsel ağırlıklı beslenen balıklar.
Şimdi her ikisine de aynı yemi veremem. Ne yapmam gerekiyordu? Mesela haftada 7 gün var. İlk 2 gün, yani mesela pazartesi ile perşembe günü proteinsel ağırlıklı yemlerle besliyordum. Diğer geri kalanlar ise bitkisel ağırlıklı yemler. Nedir bu bitkisel ağırlıklı yemler? Tropical'ın yemleri var. Seraflora, Tetrapro'nun alg yemi, Tetrapro alg daha doğrusu. Bunlarla besleyip balıkların bağırsaklarını düzene sokmuş olabilirsiniz. Yani olursunuz, öyle söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar pazar günü balıkları ben aç bırakıyorum. Bir gün yem vermiyorum. Bağırsaklarını temizlesin diye. Bunu bazı arkadaşlar işte aç kalıyor falan. Arkadaşlar balıklar aç kalmaktan ölmezler. Bunu öğrenin lütfen. Balıklar tokluktan ölür. Yani mideleri, mesela bu hayvanın midesi şu gözü kadar. Yani bu gözünden fazla bir yem verirseniz bu balık sıkıntı çeker, yani ölme riski vardır. Yoksa balıklar sudaki mikroorganizmaları, işte yosunları, işte bu bitki parçalarını falan yer arkadaşlar. Yani ölmeyecek şekilde kendini adapte eder. Bunları yaptınız. Balığınızın kabızlığı geçmedi. Su sıcaklığını arkadaşlar bir tık arttırın. 26 ise 27 yapın. 27 ise 28 yapın. Yani 26-27 aralığında bence yine uygundur. Sıcak su balıkların midesine iyi geleceğini düşünüyorum. Bitkisel ağırlıklı yeminiz yoksa mutfağınızda işte salatalık, ıspanak bunlar varsa özellikle ıspanağı haşlayın arkadaşlar. Böyle birazcık ölsün. Fazla tutmayın, hemen zaten haşlanıyor. Birazcık sıcak suda beklediği zaman o balıkların yiyeceği kıvama geliyor. Daha sonra balıklarınıza ufak ufak parçalar haline verebilirsiniz. İlk defa veriyorsanız yememe ihtimali var. Ama siz vermeye devam edin. Yaklaşık bir 3-4 saat sonra akvaryumdan çıkarın. Eğer yemedilerse. Başka bitkisel ağırlıklı yem olarak ne verebilirsiniz? Kendinizin yapacağı işte salatalık. Ondan sonra vatozlar varsa vatozlar marula çok bayılıyor. Yine kanalımda videosu var. Gerçekten marulu severek yiyorlar. Bezelye var. Bezelyenin haşlandıktan sonraki o üstündeki zarları temizlemeniz gerekiyor. O da çok etkili bir bitkisel bir yiyecek.
Kabak veren var, havuç veren var. Yani bitkisel sebzeleri balıklar yiyebiliyor. Özellikle vatozlarda biber veren var, tatlı biber. Yanlış bilmiyorsam böyle kırmızı kapya biber miydi? Öyle bir biber çeşidi, tam hatırlayamadım. İnternetten araştırıp bakabilirsiniz. Onlar da gerçekten vatozlar için bir numara. Onları verebilirsiniz. Bunları yaparsanız balığınızın kabızlık sorunu hemen gideceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bir gün aç bırakın ve balığınızın türünü araştırın. Mesela canlı doğuran besliyorum. Bunlar hepçil beslenen bir tür. Hem bitkisel hem proteinsel. Ben hem Seraflora veriyorum, hem Tetra'nınkini veriyorum, hem de az önce verdiğim yemi veriyorum. Yani karışık veriyorum. Bu da balıkların midesini bozulmasını önlüyorlar. Yani tek tür de yemler vermeyin. Siz nasıl çeşit çeşit yem yiyorsanız bu hayvanlar da çeşit çeşit yem yemek zorunda. Sağlıklı kalması için. Sonra kabızlık sorunu çekmezsiniz. Evet, bugün diyeceklerim bu kadar. Konumuz bitti. Böyle kısa kısa videolar çekmeye devam edeceğim. Madem videomuzu çekmeye başladık, bir son durum anlatalım. Akvaryumumuzda neler var, neler yok. Şöyle uzaktan size göstereyim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu bitkili bir akvaryum. Bilmeyenler için söylüyorum. Burada mikralarım vardı. Bakın yeni kestiğim için burada bir fotosentez meydana geliyor. Buradaki kararmaları çözeceğim. Aydınlatmam 90 dereceli mercekli. O mercekleri birazdan sökeceğim. Daha da aydınlık yapacağım. Çünkü zemin bitkisi kullanmadığım için 90 derece direkt bitkiye geliyor. Bitkiyi de karartıyor. Onları sökeceğim. Karbondioksiti bağladım. Şöyle bakın. Henüz çıkış vermedi. Birazdan onu açacağım. Gölden arkadaşlar karides tutmuştum. Akvaryuma saldım. İşte buradaki yosunlanmaları falan önlesin diye. Karides etkili oluyor açıkçası. Hatta şöyle yerde varsa yerdekini de göstereyim. Bunlar da bayağı adapte oldular. İşte kabuk değiştiriyorlar falan. Diğer akvaryumda var. Havuza biraz saldım. Şu an gerçekten yoğun miktarda akvaryumda karides var. Bakalım bunları üretebilecek miyiz bilmiyorum. Karidesleri satar mısınız diyen bazı izleyicilerim var.
Arkadaşlar gölden tuttuğum F0'ları satmıyorum. Sonra işte gölden tutup satıyorsunuz diyorsunuz. Bunun için ben akvaryum ortamında ürettiğim balıkları satacağım. Onun için arkadaşlar akvaryum ortamında hangi canlıyı ürettiysem onları satıyorum. Mesela bitki satışım var. Almak isteyenler şu anlık sattığım ne var mesela? Bokopolardan biraz satabilirim. Tilki kuyruğu verebilirim. Kobamba bitkisinden biraz verebilirim. Ama mikralar şu an sağlıksız olduğu için pek veresim gelmiyor. Çünkü kararmalar falan var. Tutar ama işte yani işte bozuk bitki yolladınız demeyin diye mikraları şu anlık es geçiyorum. Önce satışa sunduklarımı şu an havuza attım. Japonlar yedi. Yesinler diye atmıştım. Bir de güneşe şu an bitki ektim. Güneş ışığı gören bir bölgeye. Bakalım orada nasıl bir durumla karşılaşacağım. Göreceğiz. Test ediyorum şu an. Alabileceğim bir şey var. Onu aldıktan sonra yeni canlılar, yeni türler alacağım. Çünkü çok uzun süredir buraya yeni balıklar almayı düşünüyorum. Özellikle lepistes türlerinden. Ama alacağım. Hepsi aklımda. Çünkü almam gereken bir cihaz var. O cihazı almadan bir canlıya para ayıramıyorum. O cihazı aldığım zaman daha güzel videolar çekeceğiz. Daha akışkan videolar çekeceğimize inanıyorum ve difüzörümüz çıktı. Onu da sabitleyeyim birazdan. Durumlar böyle arkadaşlar. Yani umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.